Herkese merhaba. Sizin karşınızda olmayı çok özledim. Duyduk, duymadık demeyin. Peynir ekmek yemeyin. KidsNook'un yeni masal seti çıktı. Ve karşınızda setin birinci kitabı Yukarı Daha Yukarı. Biliyor musunuz, bu hikayede kahramanımız bir yavru balina ve yavru balinanın derinliklerden suyun yüzeyine doğru çıkması için birazcık cesarete ihtiyacı var. Ne dersiniz? Siz ve ben, biz birlikte bu cesareti yavru balinaya verebilir miyiz? Bence başarabiliriz. Tekerlemenin sözleri şöyle. Yapabilirsin, yapabilirsin. Salla kuyruğunu ve yukarı yukarı yüz. Yüzerken de karşına çıkan baloncukları patlatmayı unutma. Şimdi isterseniz dinleyip hareketlerini bir de birlikte yapalım. Ne dersiniz?
Yapabilirsin, yapabilirsin. Salla salla kuyruğu. Salla salla kuyruğu. Salla salla kuyruğu. Yapabilirsin, yapabilirsin. Salla salla kuyruğu. Patlat baloncuğu. Güçlü yüzgeçlerinle yukarı yukarı yüzsene. Yukarı yukarı yüzsene. Yukarı yukarı yüzsene. Yukarı yukarı yüzsene. Yapabilirsin, yapabilirsin. Salla salla kuyruğu. Salla salla kuyruğu. Salla salla kuyruğu. Yapabilirsin, yapabilirsin. Salla salla kuyruğu. Patlat baloncuğu. Güçlü yüzgeçlerinle yukarı yukarı yüzsene. Yukarı yukarı yüzsene. Yukarı yukarı yüzsene. Yukarı yukarı yüzsene.
İşte böyle. Artık öğrendiğinize göre siz de hem tekerlemeyi söyleyebilir hem de hareketlerini yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Eğer bizi izlemeyi seviyorsanız ve yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tekerlemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.